1988 yılında, bundan 37 yıl önce ambalaj sektöründe çalışma hayatıma başladım. 37 yıldır esnek ambalaj sanayicileriyle uğraşıyorum. Aynı zamanda Türkiye Odalar Borsa Birliği'nde Plastik Meclisi'nde Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı, Ambalaj Meclisi'nde Yönetim Kurulu üyelikleri gibi, Esnek Ambalaj Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı gibi bir takım görevlerim var. Bu Vizyon 100 platformuyla da İzmir'de tanıştım. Hakikaten çok başarılı, isminde olduğu gibi vizyon çok yüksek bir topluluk. Burada olmaktan da çok mutlu oluyorum. Şimdi lider bakış açısıyla bir kurumun dönüşümü hakikaten de benim şu anda yönetim kurulu üyeliğini yapmış olduğum Süperfilm firmasında da geçtiğimiz senelerde bu konuda çok ciddi çalışmalarda bulunduk. Tabii bunlar için öncelikle bir vizyon belirlememiz gerekiyor. Olayı iki açıdan ele almamız gerekiyor. Bir stratejik ve insani boyutunu ele almamız gerekiyor. Önce strateji belirlememiz gerekiyor. Daha yaşanabilir bir gelecek için güvenilir, sorumlu, yenilikçi ve çözüm üreten bir dünya firması olmak bizim şirketimizin vizyonu. Bunun için liderlik ve yönetim desteği önemli. Vizyon belirledikten sonra bu konuda çalışacak olan liderleri belirleyip bu liderlerin bu konuda yapmış olduğu çalışmaları sağlamamız lazım. Bunlar örnek olması lazım, dönüşüme destek olmaları lazım ve çalışanları da bu konuda ilerletmeleri gerekiyor. Şirketlerde bu dönüşümün kültürel değişim de çok önemli. Kültürel değişimin de sağlanması gerekiyor. İletişim ve şeffaflık çok önemli. Dönüşümün amacı, nedenleri, hedefleri hakkında açık ve düzenli iletişimlerde bulunmamız lazım. İnsanların güvenini sağlamamız lazım ve çalışanların aktif katılımını sağlamamız gerekiyor. Çalışanların fikirlerini almak, onları yetkilendirmek bu işin başarısı için çok çok önemli. Süreç takip ve teknolojiyi takip etmemiz, entegrasyonu yapmamız lazım. Bu da çok çok önemli. Ara sıra bu yapmış olduğumuz çalışmada performans ölçümleri süreçte çok önemli. Hızlı kazanım ve başarı hikayelerini insanlardan dinlememiz ve bunları fine tuning'ler, yani ince ayarlar yapmamız için bu bence çok önemli bir case. Değişime direnç mutlaka olacaktır. O değişime direncin de yönetimi, özellikle şirketlerde eski çalışan insanlar yenilik getirmeyin, hani Cem Yılmaz espri yapardı icat çıkartmayın diye. Aynı onun gibi bu değişime direnen insanları da mutlaka sürece dahil etmemiz gerekiyor. Bir de en önemlisi tabii bu bakış açısının sürdürülebilir olması gerekiyor. Sürdürülebilir olması için de en baştan beri bu işin sürecini yapmamız lazım.
Tüm bunları yapmak için de kurumu çok iyi analiz etmek lazım. Kurum bilmemiz lazım. Biz kendi şirketimizde ne yaptık bu konuda? Kendi şirketimizde bir iki örnek vereceğim. Bir danışmanlık aldık. Bu danışmanlıkta tamamen profesyonel, iki tanesi dışarıdan olmak üzere 6 kişilik yönetim kurulu yaptık. Komiteler kurduk. Bu komitelerle beraber çalışmalar yaptık ve tamamen profesyonel bir yönetime geçtik. Dolayısıyla bunda çok fazla etkilerini, faydalarını görmüş olduk. Hakikaten bu dönüşüm ben kendi şirketimde, Süper Film'de yaşadım. Teşekkür ediyorum.